Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Efes 2022 Birleşik, Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatında Savunma Sanayi Başkanlığı, SSB, koordinasyonunda oluşturulan sergi bölümünde 42 firmanın standı yer alıyor. Alanda çok önemli bir ürün ile birlikte Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin standı yer alıyor. TUSAŞ Genel Müdür Yardımcısı Doktor Ömer Yıldız TUSAŞ standında bulunan ve kamuoyuna karşı ilk kez sergilenen ses üstü hedef uçak sistemi ile ilgili Defense Türk'e özel açıklamalarda bulundu. Yıldız'ın açıklamaları şu şekilde: yüksek hızda, ses üstü hızda uçan bir hedef uçağa ihtiyacımız var. Özellikle yüksek hızda ses üstü hızlardaki füzeleri simüle edebilecek bir hedef uçak ihtiyacına yönelik olarak burada gördüğünüz ŞİMŞEK uçağının daha hızlı hale getirilmiş halini geliştiriyoruz. Bununla amacımız aynı zamanda süpersonik hıza çıkmaktı. Bu uçaklarımızın üzerinde radar kesit artırıcı dediğimiz kendisini 10 metrekareye kadar daha büyük gösterebilen ekipman bulunuyor. Uçaklarımız üzerlerindeki link sistemleri ile sürekli haberleşebiliyoruz. Hedef uçaklarımızı Anka üzerinden fırlattığımızda hedef uçak Anka'da veriyi yere iletebiliyor. Hedef uçaklarımızdaki kameralardan gelen görüntüleri bu şekilde yere iletebiliyoruz. Hali hazırda 0.9 Mach hızlara ulaşabilen hedef uçağımız 1.1 ila 1.4 Mach hızlara ulaşmasını planlıyoruz. Ayrıca Anka'daki görüntüleri yerdeki piyadeye aktarabiliyoruz. ŞİMŞEK ile ilgili geliştirme çalışmalarımız devam ediyor. Bu doğrultuda farklı motor seçenekleri ve dörtlü şekilde sürü uçuş çalışıyoruz. TUSAŞ Genel Müdür Yardımcısı Doktor Ömer Yıldız TUSAŞ'ın hedef uçak çalışmalarını anlatırken, hasımlara karşı üstün yetenekler, halihazırda dünyada hava muharebelerine yönelik ciddi değişimler görülüyor. SİHA'ların hava savunma sistemlerine karşı giriştiği büyük mücadelede hava savunma sistemleri çok daha hassas ve öldürücü şekilde geliştirilmeye çalışılıyor. İZA radar gibi hassas sensörler ile tevcih edilen hava savunma sistemlerini yanıltmak gerektiğinde bastırmak üzere kullanılabilecek çeşitli ürünlere yönelik ihtiyaçlar da artıyor. TUSAŞ'ın üzerinde çalıştığı ŞİMŞEK uçaklarının sürü halinde uçabilmesi hasım hava savunma unsurlarının mühimmatlarının tüketilmesinde veya hasım hava kuvvetlerinin ilgisini dağıtmada kullanılabilecek çok önemli bir çözüm olma potansiyeline sahip. Ayrıca ilerleyen dönemlerde elde edilen tecrübe ile ses üstü hızda seyredebilen hedef uçağın bu doğrultuda kullanılabilmesi hasma yönelik baskıyı ciddi ölçüde artırabilir. Bahse konu hedef uçaklar ayrıca TUSAŞ'ın SİHA'larına diğer rakiplerinde olmayan kabiliyetlere kavuşturduğu için uluslararası pazarda da ciddi bir avantaj kazandıracak. Bahse konu kabiliyetlerin geliştirilmesi ŞİMŞEK hedef İHA'nın kamikaze olarak kullanılabilmesi gibi stratejik hedeflere yönelik farklı hassas saldırı kabiliyetlerinin kazanılması anlamında da önemli bir gelişim anlamına geliyor.